O dünyadan haberdar ya.
Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün ne yapacağız? Özkan 5 ne yapmıştık? Flash çekmiştik değil mi sana? Özkan'a 5 flash, bana da 5 savunma karakteri alıp oynayacağız. Hemen bir karakterleri söylüyorum. Noyan'dan başlıyoruz. Ne alıyorsun kardeşim?
Ben Cypher alıyorum.
Ermezon.
Killjoy tabii.
Tamam, Özkan.
Ben ne alayım kardeşim? Sen seç. İsmimi sen koymak ister misin kardeşim?
Özkan'a bir Viper kitlememiz yok mu?
Viper'ım yok ki.
Viper'ın yok mu?
Aga be.
Tamam o zaman Ben yine o benim.
Support.
Sen de ya birim alırsın ya da şey alırsın.
O zaman kardeşim 200 IQ Omen pikler C'ler falan he. Adamın arkasına geliyorum.
Ayık ol bebeğim, ayık ol bebeğim. Arkadaşlar böyle Valorant'ta tamam sus yarrak. Arkadaşlar daha çok böyle Valorant'ta böyle bu tarz yapmak istediğiniz şey konuşamayayım ama.
Amin abi.
Ben konuşayım ben.
Heh.
Arkadaşlar böyle içerikler için aşağıdan videoyu beğenin ve video içeriğini yazın aşağıya. Yok işte 5 support, 5 agresif, 5 götten. Siz yazın, çekeriz.
<laughs> Smoke.
300 Like.
Tamam abi. Temiz.
Bak 300. Bu videoya bol bol yorum yapın canlarım. Bol bol yorum yapın, ben de bir gaza gelem. İsmet'e geliyor. Hemen hızlıca yeni bir video çekiyorum.
<laughs> Ya oğlum. Ay ay.
Oyun bulana kadar Force Drop'u sus hele, oyun bulana kadar bir Force Drop'u izleyin ondan sonra hadi.
Elolar var.
Kardeşlerim selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Force Drop. Zaten kanalda videosunu çektik, gördünüz. Sesinizi etmeyin. Sitenin ne kadar katlattığını biliyorsunuz. Öyle diyem ki hepiniz katlayasınız. Vallahi bu itemleri sadece Force Drop'ta düşürebilirsiniz. Aha izleyin görün. Bismillah hadi. Bazamına. Allah'ını
Serdi atar az kurbana gündeze kobim.
Sitede TLH promosyon kodumu kullanarak da %5 artık Force Drop bonus kodumuz %35 oldu. Hadi hayırlı olsun Beke.
Serdi atar az kurbana gündeze kobim.
Şimdi ne yapıyoruz kardeş?
Kardeşim ne aldın?
Ne aldınız?
Ben birim aldım.
Abi ben şey alacağım, Cypher alacağım, kamera atıp kendime bakacağım. Çok yakışıklıyım bugün.
Çok iyi kardeşim.
Direkt pikledim.
Ben de pikledim. Keşke bu harita gelmeyeydi. Bug yapardım.
Ne bu, Ascent mi? İyi güzel. Midi smokladı.
O zaman siz iki beseniz ben hiç dönmüyorum.
Mid var kardeşim, haberin olsun.
Şey var bir arkası şu yok.
Boost yaptılar herhalde.
He burada burada. Puamcı kalıyor. Meme meme.
Helal.
Öl artık. Abi benim bir canım var.
Hadi
O piç oradan çıkmaz daha daha.
Yeşil.
Aa sola gitmiş. Piçe bak.
Önünde.
İnsan Spike yerleştirildi.
Aha.
Ver eyle.
Abi bana gelen adam tek atıyor, buna gelen adam dibinden o canlıyı vuramıyor.
Nice, nice.
Bu ne?
Arda da bu short bokunu yiyor ya bu arada.
Bok yiyorsun Arda.
Koluyla içeri sızacağım bu kafesini.
Sıkıntı. Mid var ha, bayağı var.
Mid bayağı var.
Headshot attı kesin. Helal lan sana.
Var da bizimkini cukkaladılar.
Canı 78 vurdum, 78 vurdum.
Ah be, var. Bir tane
Var bir tane.
Duvar kuruldu.
Oynayacaklar hiç göster.
Yürüyorum kara kara bir tek kara para değil de sanatımla sükse yapacağım.
Tarık sikti oğlum onu, vursana amına.
Anasını sikti Tarık.
İçinden geçiyor Tarık onların artık.
Spike yerleştirildi.
Market geliyor.
S yapacağım.
AP var AP.
Aynen.
Mi?
Yaktım onu.
Şuradan vuruyorlar ha. Bir tane kesin burada var. Ulti amca alıyor.
Ay.
İki kişi main. Geri gidiyorlar.
Bunlar var ya. Helal. Çıktı bir tane abi. Helal.
Helal.
Bir tane daha var mid.
Helal.
Yardıma gitsin.
AP AP.
Olmuyor. Sağ mid. Onun
Helal.
Duvardan mı vurdu onu?
Bir tane attım amına. <laughs> Böyle iki kişiler ha, dikkat edin.
Ya ben sızdım.
Bir düşman kaldı.
Tam gösteriyor.
Diğeri daha
Tertemiz.
Oğlum Noya.
Helal be.
Tuzak ne Noya?
Efendim?
<laughs>
Abi ondan nasıl atladı?
Eyvah eyvah, nerede bu?
Beyler adamlar B'de.
Ha.
Adam tek 39 yedi.
Ya.
Buraları görmüyor.
Kardeşim 5 support ya, budur ya.
Oğlum supportsan böyle oynayacaksın ya.
Ne gerek var arkaya? Attım.
Arkadaşlar ben silah alıyorum.
Yine var bak.
Yaktı beni kanka bu.
İki duydum.
Evet beni yaktılar.
Şurada var.
Av başladı.
Özkan short'u kessene, burayı kessene.
Kanka kör şey göremiyorum.
Tamam sen aşağı bak, sen buraya bak.
Tamam bakıyorum.
Boş.
Bir tane geliyor sana.
Site boş oğlum.
Nasıl ya? Nasıl boş lan?
Helal.
Oha amına koyayım.
Bir tane daha var Talha abi orada.
Bir mid dikkat. Bir tane daha mid dikkat.
Biri düştü. Ama. Siz B tarafına dikkat edin.
Tamam.
Son 30 saniye.
Kör etti beni.
Ere.
Ya nasıl smoke vurdu ya?
Abi ölenler var.
Yalana bak ya.
Arda izle.
O ne?
Bilemedim.
Gördün mü Arda?
Helal lan. O zaman bir cehennemde ona gelsin mi?
Bomba burada.
Aman aman aman. İki kişi var, iki kişi.
Tala bu da benden sana gelsin kardeşim.
Bir kişi daha var. Omen önünde. Bunda değildi yalnız galiba.
Tuttum abi, tuttum abi.
Sanatımdan kimseye
Sonra low HP zaten.
Lan adam bana vuruyor.
Ben zıplıyordum.
Yeni fark ettim öldüm.
Abi adamlar inanılmaz.
Ben de başka bir yere bakıyordum, baktım Ozan ölmüş amına koyayım.
Ben de şeye bakıyordum lan, taba bakıyordum. Oyun renkleri tuhaf hissettiriyor.
Eyvah eyvah.
A'ya giriyorlar.
Giriyor giriyor A'ya giriyor.
Helal lan sana.
Deli deli giriyor.
Bir pazara bak.
İşaretle bakayım.
Abi kişiyi yedim lan bey arkasında.
Kuvvet işareti burada.
İşaretledin mi?
İşaretledim.
La vur.
Ölmüyor bu.
Ölmüyor amına koyayım harbi.
Normalde geçiriyor.
Helal bir tane side içi. Helal.
Bu hareketi hiç kimseye göstermem Özkan.
Hadi bakayım. Noyan 3 mermi.
Ah be.
Arda aldı hele, Arda aldı ya.
Helal Arda. Side, Side short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ tarafındaydı en son.
Götümü ısırdı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İyiydin.
Tek tabanca.
Helal.
Kolaydı.
Odaklandığım iyi oldu.
Vuruyor.
Noyan aldı.
Noyan hepsini vur lan.
10 HP'yim, 10 HP'yim, 10 HP'yim.
Spike yerleştirildi.
Atsana seç, seç, heal, seç.
Atamaz atamaz.
O zaman illa adam vuracağız.
Noyan sinirlendi ya şu an bak.
Ya amına koyayım pusmuş short'ta.
Sage adamı bozdu.
Yok Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya.
Bak ben de sinirlendim. Var var bir var orada var. Yaktım ha orayı, dikkat et.
Short'tası bir burada bir burada.
Ananı sikeyim.
A var. A geliyor.
Adam bana bakıyor amına.
Tamam bırak git bende.
Av başladı.
Helal.
Verdim yılı.
Düşman yerde.
Tam bu arka kaldı.
Al Noyan hop. Kardeşim sana indireyim.
Bir düşman kaldı.
Arkada.
Lan
Şarapta.
Ayakta kalan son oyuncu.
amına koyayım.
Abi.
Low HP oldu.
Tarek gitti.
Dikkat dikkat. Helal be.
Ozan'ı götten basacağım.
Ozan'a götten basıyordu vallahi adam.
Sanatım
Okey. Kalan mid var.
Özkan, Özkan dikkat.
Sol mid. Tamam tamam. Beni bilmiyorlar ya.
Abi
Girebiliyor mu lan?
Mid var.
Düşman görüldü.
Ben B'ye dönüyorum.
Dön dön.
Duvarım cortluyor.
Orospu oğlu. Mid sağda.
Okey. 19 mermim var. Smoke yaplı.
Sen 4 mermi ya hepsi.
Gel Talha gel gel gel.
Nereye geleceğim?
Ben geliyorum.
A'ya short'a.
Son 30 saniye.
Ben geliyorum sana.
Bas ultiye B'yi.
B'ye mi giriyorlar?
Bas B'yi. Evet.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Ere.
Ne bakayım amına. <laughs> Giremedi ki. Aa.
Bir düşman kaldı.
Nasıl?
Onu da ben olurum o zaman.
Nasıl?
Tararam,
Nasıl sıçtılar ama?
Evet, sıçtın seni. Helal.
Abi agresif.
Helal.
Ne oluyor ya o?
Bir tane daha var orada.
Ben mid oynamıyorum. Ben ne zaman mid oynasam adam vuramıyorum.
<laughs> Evet şu an.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şey
Son 30 saniye.
Hayar Raiden.
Aşağı atlarla tam ultiyi bastım.
Ha,
Aşağı böyle mi atlanır Arda?
5 saniye.
Öldü.
Gözcü yerleştiriliyor.
Onda ben aldım. Gel gel.
Kur bombayı, kur bombayı Arda.
Bak buraya kuruyorum.
Hadi artık.
CT geldi.
Bir düşman kaldı.
Öldürmeyin lan, öldürmeyin lan, bombalamak istedim.
CT'de. Hadi alın. 30 vurdum.
Ben öldüreyim mi?
Öldür.
Takım katliam ötesi oldu ya.
Amına koyayım.
Ya.
Başın öne eğilme.
Abi ben adam vuramamışım. 8 vurmuşum.
Abi inanılmaz.
Abi sayıya geçemeyenler var.
Benim videoda
Beni buslasana. Busla.
Short var, short race.
Lan dur ben geçeyim.
Duvarı kırdı amına koyayım.
Ah tamam oldu oldu oldu.
Mid geldi lan.
A boş.
Ne zaman girmiş?
A boş.
Helal.
Öl amına
Tamam git sen git.
Özkan taşımacılık.
A boş, A boş.
Mid var.
Oğlum headshot yedi.
Bir tane. Nerede kardeşim?
Headshot yedi altında Özkan.
Öldü kardeşim.
Noyan arkan geliyor daha haberin olsun.
Bir düşman kaldı.
Yok burada.
Sonra duvarı kırdı.
O da B oyuncusu.
Main'de.
B'deydi bu adam. B'den açılanlardan biriydi.
Gelin A'ya koşun.
A boş lan, A boş, ne B'si?
Yok bu şeydeydi, duvarını kırdı main'deki.
Tamam burada sessiz, tamam burada.
Babacım babacım hadi.
Smoke falan atma dur.
Yo yo atmayacağım.
Burası.
Kardeşim kapa kapa ileyi kapa.
Geldi geldi geldi.
Arka geldi.
İki kişi.
Spike'ı dur smoke'layayım, onları da Spike alalım ama.
Molotofla.
Adam burada bekliyor ya.
Bak şimdi izle hareketi, izle hareketi.
Az siktir.
Düşman yerde.
Helal.
Çözemedi ki.
Helal be.
Ya tal aldı böyle.
Short var, B var.
Helal.
B var.
Bir short, bir B. Açık B.
Biri benim öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal. B arkası.
B arkası benim.
Bombayı biliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
78 vurdum, 78.
Aldın. Tamam.
Aldın hele.
Sağda mı solda mı?
Sağdaydı.
Sağ.
Sağda.
Son 30 saniye.
Aa. Helal.
Helal.
Smoke falan vurdum ya.
Mid açılmıştır bu arada. Yok.
Interesting abi.
Amca
Eagle'la entry aldım abi, siz ne yaptınız? Yok mu A'ya ulti açmam?
Bir
Var var. Aç bakayım A'ya ulti.
Şuraya geçersem açarım.
Arka açılmış lan. Öldü.
Gel gel gel. A bomboş. Kurar da, kurar da.
Sen yürü git lan oraya.
Long bende arkadaşlar. Rahat olun.
Kapıyı kapalı.
Siz hiçbir şekilde göstermeyin. All report yazsana ya.
Annesi dahil mi?
Ayda.
Görüyor musun lan oradan sen?
Gösterme gösterme. Hiçbir şey göstermeyin, yine bombalarla vurayım.
Dayı 1 liram var mı dayı?
Oyun bitti abi, bunlar nerede amına?
Gelin şuraya artık hadi şuraya.
Bir mumdur.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar. Çiçu.
Arkadaşlara ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Seni bir yakayım kardeşim. Nereye gidiyorsun?
Saldıranlar kazandı.
Abi nasıl bir şeydi ya? Bunlar çok kolaydı ya. Abi siz kolaysınız.
Elinize kolunuza sağlık beyler. 5 support'a da el vermezler ya.
Beyler 5 support oynadık yani savunma. Böyle daha fazla video isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben çok fazla adam vuramadım ama ekip sağlam yani. Kardeş görüşürük. Allah'a emanetsiniz.